Hakan Ural son dönemde kendisine yönelik yapılan eleştirilere canlı yayında cevap verdi. Söylemediği konular üzerinden de tepki çektiğini belirten Ural, ölümü göze aldım, beni yıldırma ihtimaliniz sıfır, şeklinde konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hakan Ural, Kanal D ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan sunuculuğunu Nur Tuğba Namlı ile üstlendiği Neler Oluyor Hayatta programında kendisine yönelik yapılan eleştirilere ilişkin konuştu. Hakkında yapılan eleştirilere yönelik açıklama yapan Ural, ilk olarak, sağlıkçılara dair yorumundan dolayı aldığı eleştirilere değindi. Ural, bir kişinin özelinde yaptığı ne kadar yanlış dedim. Aldılar, bütün sağlıkçılardan özür dile Hakan, dediler. Sanki ben sağlıkçılara bir genelleme yaparak küçümsemişim gibi bir algı oluşturdular. Demediğim bir şey için bile özür dileyebilirim, diyecek kadar insanımı ve halkımı seven bir insanım. Onların köpürtmeye çalıştığı linçi özür dileyerek durdurdum, dedi. Bunlar kötü insan, diyen Ural, sözlerine şöyle devam etti, söylediklerime cevapları olmadığı için askerlik olayını konuşuyorlar. Askerlik yapalı yirmi sekiz sene olmuş. Van'da on sekiz ay askerlik yaptım. Öyle bir algı yaratıyorlar ki, Hakan askerlik yapmadı, diyorlar. Beni yıldırma ihtimaliniz sıfır. Ben ölümü göze aldım, hayatımı koydum. Vatanımı, milletimi seviyorum. Kendi bildiğim doğruları sorumluluk duygusuyla dile getiriyorum. Ölmek var, dönmek yok. Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.